Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bahadır. Kanala uzun zamandan beridir video gelmiyordu. İş ve okul döneminden dolayı video atamıyordum. Artık atmaya başlayacağım. Bugün Streamer Life diye bir oyuna para hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Oyun daha yeni çıktı. Onun için hani ilk çıktığı günden beri hile nasıl yapılır diye araştırıyordum. Yabancı kaynaklardan, Türk kaynaklardan. Çoğu bulamadı. Ben kendim çabaladım, biraz zorladım, buldum. Normal şekilde para hilesi yapamıyoruz arkadaşlar. Biraz değişik yapacağız. Şuradan şöyle normal bir ana ekrana girelim. Cheat Engine'den denedim. Çoğu zaman hata verip oyun atıyordu. Zaten deneyen varsa siz de biliyorsunuzdur. İlk önce arkadaşlar buradan bir masa şey yapalım. Şunu alalım. Sepete ekledik. İşlemci bakalım bir de. Bir de bunu ekleyelim. Şöyle 2610 gördüğünüz gibi. Hemen Cheat Engine'imizi açalım. Evet arkadaşlar, buradan bunu seçiyoruz. Arkadaşlar bunu 4 baştan float yapmamız gerekiyor. Sonra 2610 yazıyoruz ve first screen diyoruz. Bu float önemli arkadaşlar. Bunu yapmazsanız olmaz. Daha sonra ne alalım? Bir tane daha RAM alalım. Şöyle en fazla RAM var. Zor sayının RAM'ini alalım. 5010 oldu. Tekrar açıyoruz. Buraya 5010 yazıyoruz ve next diyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane çıktı buraya. Bunu aşağı alıyoruz. Buraya iki kere tıklıyoruz ve 0 yazıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki fiyat 0 oldu. Ödemeyi tamamla diyoruz. Siparişler 3 tane teslim edilmemiş siparişimiz var. Bu kadar arkadaşlar. Normal para hilesi çalışmıyor bu oyunda. Hani yaparsanız muhtemelen hata verip oyundan atacak. Oyun daha yeni. İleride belki o da olabilir. Ama bu da içinizi görecektir. Çünkü her şeyi bu şekilde alabilirsiniz. Bütün sitelerde çalışıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın, videoların devamı gelecek.